Evet arkadaşlar, burası Ataşehir. Yeni Sahra'ya yakın olan bir Tuzcuoğlu Köprüsü'nün kenarı. Şu anda yangın var. Dumanlardan göz gözü görülmüyor. Rüzgar şiddetini arttırdı. Şu an çok fena yanıyor burası. Ya Rabbim ya Resulallah, Ya Rabbim ya Resulallah. Allahu Ekber. La ilahe illallah. Evet, birinci apartmandan diğer apartmanlara da sıçradı. Şu an yangın şiddetini arttırdı. Yangın şiddetini arttırdı şu anda. İtfaiyeler ulaşmaya çalışıyor olay yerine ama itfaiyeler gelemiyor. Çok büyük yangın var. Çok büyük yangın var. Allah'ım yardım et ya Rabbim, yardım et. Çok kötü yanıyor. Çok kötü yanıyor. Bismillah, Bismillah, Allahu Ekber. Bismillah, Allahu Ekber. Ya Rabbim ya Resulallah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah'ım, euzubillahimineşşeytanirracim. Bu nedir ya? Allah. Bismillah ya Rabbim ya Resulallah. Allah'ım. Allah'ım. Allah'ım, Allah'ım, tövbe estağfurullah. Ya Rabbim ya Resulallah. Çok fena yanıyor Allah'ım. Allah'ım. Komple yanıyor. Allah'ım tövbe estağfurullah ya Resulallah. Diğer binayı da sıçradı. Diğer binada yanıyor. Fena ya. Fena yanıyor. Evet, burası çok fena yanıyor. Patlama da olabilir her an. Şu an ambulansla itfaiyelere ulaşmaya çalışıyor ama olay yerine ulaşamıyorlar. Of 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 Allah'ım.
Evet, şu anda hava çok kötü durumda. Yanmaya devam ediyor. Evet, bir, iki, üçüncü binaya da sıçradı. Okula da geçecek sanırım yangın. Okula da temas ediyor. Of of, Allah'ım ya Resulallah. Abi dur ya. Yandı, kül oldu. Evet, yanmaya devam ediyor. Hala yanmaya devam ediyor. İtfaiyeler henüz olay yerine ulaşamadı. Söndürmeye başlayamadı çünkü alan ara alanda kalıyor.